Emin misin lan?
Hı. Geçiyor. Aha çatıda çatıda çatıda.
Nereye koşuyor?
Bir canı var ya. Oyna. Bu evde.
Önden gideyim.
Arkandayım.
Sola koştu.
Atladı.
Çatısında da var.
Çat.
Ana.
Ekstazi içmiyoruz.
Nasıl çıktı oraya?
Ekstazi. Arka çatı da var.
Var var bu ev hala.
Nak bir tane şurada.
Bitti herhalde.
Bitti bitti. Enerji içeceği isteyen var mı?
Olur olur alırız.
Herkese var Şakir.
Neyse ben çıkıyorum, yarın iş var. Kardeşim kendine dikkat et. Bir dahaki yayınlara gel.
Dur abi dur dur. Bu arabayı kim sürüyor ya?
<laughs>
Emir CTRL 4 yapsana.
Tepeliydik.
CTRL 4 yapsana Emir.
Yapamıyorum. 3 yapabiliyorum.
Miramar'daki araç aklıma gelince bunları ben.
Sağ ol canım benim, iyi geceler.
Yanlış anlama ya. Bir de yol çizersen ayrı
Ernç abi çıkma ha.
Yok olur mu?
Ernç abi sen çıkma.
Neden?
Sıkıyor. O yüzden. Sever.
Kim mi alsan?
Bu daha iyi, bu daha iyi.
<laughs> Tamam canım benim, dikkat et kendine.
Atla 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 atla. Ekstazi içmiyoruz.
Canımsın Serkan.
Kasımpaşa taraftarıyım ya bundan sonra.
<laughs>
O
Kasımpaşa.
Kasım sım sım pa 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 Kasımpaşa. Sağda fight var.
Nerede?
Burada fight diyorlar.
Oğlum bura şey değil mi? Buranın çatısı çok sıkıntı.
Ne sıkıyor lan o? Nasıl bir silah o? Tata.
3 paralık 3 paralık yer var.
Bak burada.
Oraya girmeye çalışıyor birileri.
İşaretimde naklayabilirim.
Salim.
Nerede işaretin?
Atla.
Oğlum bunlar şey bot ya.
Hayır abi, işaretin bot değil o.
Nöbetçi bunlar ya.
Lan şeyi çağırdı. Paraşüt.
Bot değil.
Bak burada. Burada bak. 7 bir hit.
O paraşüt gitmesin ha.
Paraşütün başında.
Uçurtmayız herhalde ya. Yakınlaşalım.
Of of.
Geliyor, uçak geliyor.
Kit var mı? Kit var mı? Kit var mı Şahin?
Yanında mısın sen?
Oğlum adamlar gidiyor. Alo.
Şurada adam tek kişi uçacak. Yere yatıp kalkıyor bak.
Hadi bakayım.
Çok iyi bomba be.
Hadi bakayım.
Bittiler mi? Bitti bitti bitti.
<laughs>
Ay sen işte.
Boş mu gönderdin uçağı abi?
Tabii lan manyak.
Evet adamların sesini duydum ben de.
Paraşüt sağ atladı.
Biliyoruz mu sizin işareti?
Sol sol.
Bak bak bak. Sık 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 bak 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 Kasımpaşa.
Orası biraz sert ha. Haberiniz olsun.
Apo duydun mu?
Duydum duydum.
Boostları fullledim ben.
Ananı satayım. Allah'tan araba beni seviyor.
Güzel.
Herkese yetecek kadar mermimiz var eyvallah. Benim.
Diyorsun.
Ya araba göremedik ki ya.
Adamın biri sıkıyor. Siz mi sıktınız?
Emir Emir Emir.
Kanks.
Hadi bakayım.
Hadi.
Neyse ki bizimki çalışıyor hala. Ananı satayım.
Abi. <laughs>
Sıkan oldu buraya doğru.
Biz burayı çekiyoruz operasyonu.
Planör mü uçuyor lan Apo?
Uçamaz ki. Uçabilir mi burada?
<laughs>
Alanın sesiymiş Apo.
Drop düşüyor 80'e.
Bak şu öne gidelim ya. Şuraya alalım gel.
Ya araba.
Aa soldan ses duydum.
Yakın mı? Aa, adam kaldırdı lan.
Aha.
Bin bin bin.
Orası uzak.
Arkadan ses geliyor.
Arkadan harbiden ses geliyor. Şuradan.
Aynen.
Şuraya mı gitsek o zaman? Batırız direkt önlerine.
Vallahi. Gelişine bir şöyle sürelim, duruma göre karar veririz.
Orada dolu bak. Önümüz dolu.
Evet.
Nereden biliyorsunuz dolu olduğunu?
Ses geldi.
Sıktılar az önce.
Alandan da uzağız ama. Aa gördüm gördüm.
Şu ağacın orada yatalım o zaman.
Nerede?
Nerede?
Şuradaydı sanki, yanlış gör. Aa arabaya bindiler.
Ha. Yedi. Bayağı yedi.
Lan benden yedi de.
Durdu, indi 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 indi. Tam bak sarıdan.
Biraz
Ev var.
Solda. Hangara gir.
bekle. Deyim.
Burada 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 Ersin abi. Kafasına sıktım bir tane. Duvar arkası.
Duvar arkası.
Mavi hangar.
Geldi size.
Bak.
Gibi binada, binanın üstünde de var.
Çatı.
İçinde var bir tane.
Var.
Saklan sen oraya. Bize yardım lazım abi.
Abi göremiyorum ki. Çatıdaki.
Çatıda.
Ya alt katta, alt katta last.
Nak içerideki.
Bir alt kat.
Bir tane yukarıda yukarıda abi.
Çatıda bir can. Gittiler.
Öldü.
Nice. Oğlum Erdinç abi içeri oynadı sandım biliyor musun?
Bu hikayede gene yanan ben mi oldum yani?
Ondan oynadım buraya.
Ulan Apo. Ulan Apo.
Arabamız da var. Güzel.
Hikayede yanan ben oldum gene ya.
Mermi alak Emir azıcık. Çek. Alan çok mu vuracak?
Yok vurmaz gibi.
Alan 3 şu an. 4'ü açacağım.
Mod tabancası var bunda.
Nerede kaldıracaksınız?
Oğlum bir avuk yok mu lan?
Bende var da o.
Yok sende avuk. Nerede lan?
Yo, bende M249. O zaman şuradan mı kaldıracaksınız?
Oradan imkanı yok. Kaldıramayız. Orada dolu zaten.
Aldım ben Apo'nun çipini. Hadi gidelim.
Yoktu mu avuk?
Yolu düşünürüz ya nereden kaldırırız diye.
Hadi gidelim.
Var burada araba var bak.
Şu diğer arabayı da alayım mı?
Avuk avuk.
Al. İki araba yapak. C4'üm var. Bir şey olursa alırız.
Aynen öyle.
Bak bombalarım hemen bunun önünde bitmiş. Adam bu içerideydi, girmemiş içeri o.
Go. İyiydi bura, güzeldi.
Emir Ustas.
Turuncuya mı gidiyorsun?
Yani turuncu şey ki.
Alana girelim ya. Şuraya girelim hemen de. Şuraya bir girelim alana.
Bence Meyran daha iyi. Turuncu da şey. Ha, gerçi dışarıdaydı değil mi?
Dışarıda mı orada?
Meyran'a mı? Meyran'a gerek o zaman ya.
Meyrana mı girek?
O turuncuda nöbetçiler var.
Giremez miyiz?
Ama siz bilirsiniz.
Dışarıda abi o.
Meyrana girelim. Geliyor.
Araba durmuş.
Nerede?
İşaretimde.
O zaman her türlü sıkıntı ya. Artık sürüyorum ne oluyorsunuz?
Şuraya sür ya Meyran'a. Bizim oğlanı kaldırabilirsek kaldır.
Kesin doludur ha.
Smoke var mı? Benim smoke'um yok.
Var var.
Nereye atlayayım?
Bence alana da yürüyelim.
Buraya mı atlayayım?
Ben alsam iyi olur ya aracı. C4'üm var ya.
Ha tamam.
Benim üstüm fight diyor abiler.
Geliyorum sana doğru.
Geliyor lan.
Şurası evlerin ora var ya, o evlerin ora fight diyor. Oy fena fight diyorlar. Hadi hadi buraya ecstasy içiyoruz fight. Bak C4'ü kurup evlerin oraya salabilirsin ha. Emir yokuş aşağı buradan.
Tamam. Sonra biz basalım o zaman arkadan.
Bak zaten smoke da atmışlar.
Bakayım.
Eve mi atlayayım, buraya mı atlayayım?
Şuralardalar bak.
Bize gel bize.
Bakın.
Dur göndereyim.
Gördüm adamı.
Bu şuraya doğru salalım bence.
Nerede gördün?
Bak buradalar iki kişi.
Salıyorum. Çık önümde.
Şuradan şuraya sal.
Lan kayaya çarpar mı acaba?
Gitmedi ki.
Gitme gitme gitme, patlayacak kurulu.
Burada. Şurada da var.
O zaman sen yanımıza atla, bir tane kar falan atalım. Hiç uğraşma evle.
Emir işaretim.
Nak var işaretimde.
İşaretimde var iki kişi. Biri sağda biri soldaki kayalıklar.
Tam
<coughs> Gördüm.
Şu otların orada güzel.
işaretimde nak var.
Onları satayım. Nice. Knock.
Al apuşunu.
İşaret.
Şunu da al.
Ya oğlum. Saklanamadın mı?
<coughs> Nice. Nakı çektiniz mi?
Nakı çektim ben de.
Bir tane de ben çektim. Tepe
Bunlar
Öbürü nereden?
2 idi.
çatışıyor gibi sanki ya.
Oo, tepe bana oynuyor ki.
Oğlum biri bana sıkıyor. Nereden sıktığı konusunda hiçbir fikrim yok.
Ben de göremedim.
Alan dışıyız.
Ulan düşüyor demeli.
Ölüm koşusu. Dümdüz ölüm koşusu.
Nerede ki alan? Solumuzdan gir. Şuraya girebiliriz o. Stazi içmiyoruz.
Gördüm burada. Hop siktir.
Ha? Safe misin?
Safe'deyim. Alan geliyor mu lan?
Geliyor geliyor. Ben tutarım.
Çabuk olmanız lazım.
20 saniye var daha alan gelmesi.
Ben tuttum, ben tuttum.
Fena sıkıyor. O nişan ne yapar?
Ekstazi içmiyoruz.
<laughs> Biliyorsun Serkan.
Aşağı iniyorum o zaman alana.
Sol taraf da var ha. Şurası da var, haberiniz olsun. İki niye oraya oynadın?
Nereye oynayayım?
Sende silah yok mu lan?
R98 var da ben bitiklerdeyim şu anda.
Burada. Buraya aslında.
Şimdi 4 biz, 2 sağ alt desek 6 drop attı.
Drop attı apı. Önünde. Solda araba var ama spawn gibi.
Kalk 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 son.
Oğlum bu evi saldık mı ya?
Hop hop hop. Yok enişte oraya döneceğiz de.
Al eve bastılar.
Adam şurada Şahin.
Anam.
Mavide.
Sıkamadım.
Sabit durursa yapıştır.
Arkası da var Emir.
Mavi nak.
Çok iyi. Arkası da var şurada.
Yeni şu ağaç var bak.
Gördüm.
Apo'yu vurmuşlar.
Apo'nun orada 2 var. Önümüzde 2 var büyük ihtimalle.
Sızmaya çalıştım da yakalanmışlar.
O zaman solu bitirelim ya.
Şu ağaçta yeni çıktı koşuyor.
<coughs> Yaklaşıyor.
Smoke içinde arkadaki.
Yapma be, sağa vuruyor. Şurada tam mavide. Bomban var mı enişte?
Burada.
Nerede? Ben şu an kalkamam.
Tam mavide.
Önüme bir smoke atmam lazım.
Sağ yukarı var Şahin.
Tam burada. Sağ.
Bomba geldi. Smoke.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Önümde. Kayanak iki kişi. Kayaya bakalım.
Evet. Koruma ateşi. Yani çok da şey yapmayalım bence ya. İki kişiler yine bitirilebilirler.
Bir
Bir nakı var ha.
Gevşeyelim.
kişi, bir kişi.
Bunlar?
Önümde bir nak vardı.
Çektim.
O zaman bir kişi.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
O dağlardan inenler bence.
Yok, dağdan ineni vurduk ya.
Onlar bitti. Bomba atıyorum şöyle rastgele bir yere.
Nerede lan?
Alan dışı büyük ihtimalle. Aha.
Ağaç arkası gibi ben de gördüm.
Ha gördüm. Bir can.
Hadi bakayım.
Nice.
Ekstazi. Biz ekstazi satmıyoruz kakasım.
Güzel oyundu. Kaç kiliniz var?
İki benim.
<laughs> Ya Apo.
<laughs>
Apo hasarımı kes.
4 bana yaz.
O zaman bu oyun YouTube'a gider mi?